Avrupa'nın ilk ve tek kariyer programı Avrupa Vizyon, birbirinden ilginç konu ve konuklarıyla bu haftada dop dolu. Kuzey Irak'ın en büyük mutfak üretim şirketi Karaş'taki yolculuğumuz devam ediyor. Göz kamaştıran, şık ve kullanışlı mutfaklar nasıl hazırlanıyor? Kuzey Irak'ta sayısız konut yatırımı yapan, bünyesinde on yedi şirket bulunduran ve Türkiye'de onlarca şirketle ortak çalışmalar yapan Kayar Grubu'na uzanıyoruz. Kuzey Irak'ın çehresini değiştiren konutlar. Kuzey Irak'ta önemli altyapı ve inşaat projelerine imza atan Ekinciler İnşaat, Mardin, Diyarbakır ve Ankara'da inşaat faaliyetlerini sürdürürken firma başarısını şimdilerde Kuzey Irak'a kadar nasıl taşıdı? Hepsi ve daha fazlası Gülbahar Merdivan'ın hazırlayıp sunduğu Avrupa Vizyon'da. Avrupa Vizyon her cumartesi A T V Avrupa'da.